Yaz günü bu sıcaklarda sakın arabanızda bunları bulundurmayın. İşte onların listesi. Sıcak havalarda araçlarda bulundurulması ciddi anlamda tehlikeler yaratan maddeleri sizler için derledim. Aracınızın içerisinde ayna, çakmak, parfüm, deodorant, hatta dezenfektan bile bulundurmayın. Camsı eşyalar büyüteç görevi gördüğü için güneş ışınlarını toplayarak yangına neden olabilir. Son günlerde en çok sıklıkla kullandığımız dezenfektanlar ise deyim yerindeyse saatli bomba gibi. Yetkililer bu giden sıcak havalarda araçlarda dezenfektan bırakılmasının çok büyük felaketlere yol açabileceği konusunda uyarıyor. El dezenfektanlarının içerisinde bulunan alkol içeriği aracın içinde güneşe direkt maruz kalmasından dolayı şişeden geçen ışığın büyümesine neden oluyor. Kolaylıkla yanabilen ve tahriş edici özelliği bulunan el dezenfektanları araç içerisinde maruz kaldıkları güneş ışığından dolayı sıkışarak patlayabiliyor. Özellikle bu yaz sıcak günlerinde siz siz olun, arabanıza sakın bunları koymayın ve dikkatli olun. Bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın.